Bir ulul emridin emrine girdik. Ezelden beyatli hakanımızsın. Az idik sayende murada erdik. Dünya ve ahiret sultanımızsın. Unuttuk İlhan'ı, Kara Oğuz'u, işledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey şefi kusurumuzu, bin küsur senelik emeğimize. Suçumuz çoksa da sunumuz yoktur. Şımardık müjdeyi sahabetinle. Gönlümüz ganidir, gözümüz toktur. Doyarız bir lokma şefaatinle. Nedense kimseler dinlemez eyvah, o kadar saf olan dileğimizi. Bir ümmi sen de ya Resulallah, ancak sen okursun yüreğimizi. Suları tükendi gülabdanların, dinmedi gözümüz yaşı merhamet. Külleri soğudu buhurdanların, aşkınla bağrını yakmada millet. Gelmemiş Türkçe'de Lebit Hasan'ın, yok bizde ne bürde ne muallaka. Yolunda baş veren Ali Osman'ın, lal ile yazdığı tarihten başka. Ne kanlar akıttık hep senin için, bu ulu kitabın hakkı için aziz. Gücümüz erişsin ve erişmesin, uğrunda her zaman dövüşeceğiz. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz. Can verir, cananı veremez Türkler. Ebedi hadimül haremeyniniz. Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler.